Merhaba değerli dostlar, yine bugün doğayla iç içe mantar avındayız. Evet değerli dostlar, çok güzel bir şey karşıladı bizi. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Bakın, muhteşem bir yapı var burada. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir şey karşıladı bizi burada. Bakacağız bakalım. Ne karşıladı bizi acaba? Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bilmediğimiz mantarları toplamayın, tüketmeyin değerli dostlar. Bakın, gördünüz mü? Muhteşem bir şey bu değerli dostlar. Çok muhteşem bir şey. İstiridye mantarı gibi duruyor ama değil değerli dostlar. Bakın, sakın aldanmayın. Çok muhteşem görüntüsü var. Çok güzel gözüküyor. Ancak istiridye mantarı değil değerli dostlar. Sakın ha böyle bir mantarı istiridye mantarı diye toplamayın. Sakın ha tüketmeyin. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.